Uranüs'e hoş geldiniz, keşfedilmeyi bekleyen göksel bir harika. Bu büyüleyici dünya, ışıltılı atmosferi ve gizemli yüzeyiyle insanlığın merakını çekerken, hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırıyor. Bugün, Uranüs'ün derinliklerini keşfetmek ve bu gizemleri birlikte çözmek için sizi bu heyecan verici yolculuğa davet ediyoruz. Uranüs, Güneş sistemindeki en parlak gezegenlerden biri olup, uzaktan bile etkileyici bir görüntü sunar. Ancak, bu parlaklık sadece yüzeyinin altında saklı olan sırları örter. Uranüs'ün dönen atmosferi, devasa manyetik alanı ve tuhaf eğik ekseni, bilim insanlarını ve araştırmacıları heyecanlandıran ana konulardır. Bu heyecan verici video, Uranüs'ün eşsiz özelliklerini ve insanlık tarafından yapılan keşifleri detaylı bir şekilde ele alıyor. Gezegenin atmosferik koşulları, volkanik aktivitesi, yüzey özellikleri ve manyetik alanı gibi önemli özellikler incelenirken, bilim insanlarının ve araştırmacıların yıllar süren çalışmaları ve keşifleri de gözler önüne seriliyor. Uranüs'ün keşfi, sadece bu gizemli gezegeni anlamakla kalmaz. Aynı zamanda evrenin genelindeki gezegenler hakkındaki bilgilerimizi de genişletir. Gezegenin oluşumu, jeolojisi ve potansiyel yaşam formları hakkında daha fazla bilgi edinmek, bilim insanlarının ve araştırmacıların öncelikli hedeflerindendir.